Ali Ocaktan 1970 Kayseri doğumlu. Okul hayatımı ortaokul 3. sınıfa kadar Kayseri'de okudum, Develi'de okudum. Ve 1985 yılında da Almanya maceramız başladı. Almanya'ya gelişimiz hayatım hep bir sürprizlerle oldu. Bir ay içinde verilen bir karardı. Babamın son dakika, benim ortaokul diplomamı aldığım yıl, ben de seni de Almanya'ya götüreceğim deyip arabaya binip Almanya yoluna çıkışımız öyle başladı. Oturum almak için annelerin, velilerin burada olması gerekiyordu. Derken benim dolayımla annem buraya gelmek zorunda kaldı. Ve okul hayatı ve iş hayatı derken bir 35 yıl bertaraf oldu. Göç hikayesi o zaman Türkiye'deki şartlar bugüne göre daha çok ağırdı. İş hayatı ağırdı. Şunu söyleyeyim, ben 3 yıl ortaokula giderken son 3 yılda bir ailenin bütün çiftçilik yükünü bir fiil orada işledim, işlettim. Ailenin en büyükleri Almanya'ya gelmişti o zaman. Lütfü abim 80 yılında geldi. Bütün yük bendeydi ve babam da oradaki yıpranışımı, oradaki şeyimi gördükten sonra seni de bir şekilde Almanya'ya götürelim, bir şekilde işçi ederiz. Herhalde kafasındaki şey oydu.